Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber söz verdiğim gibi sana video çekmiştim bugün. Hatta iki video çekmiştim. Orada ayes oynayacağım demiştim ve söz verdim gibi. Oh yes. Normal mi? Normali mi aldım? Hayır, yapma. Hı. Başlayayım senin yapmamına ya. Allah, kapıyı kapatmayı unuttum. Kapıyı kapatmayı unuttum. Kapat kapat. Hı. Tamam. Kolay almışız. Ben kolayda oynuyorum bilenler için. Bilmeyenler için. Bu ne ya? Hassasiyet oha. Ha şöyle ya, içimiz yok. Ya bu da çok şey ya. Böyle güzel. Oğlum demin nasıldı? Ben alamadım. Allah geliyor. Dur ben mobizen ayarlayayım. Boş ekrana bakın o zaman siz. Of, bu hiç güzel olmadı. Hiçbir zaman hassasiyet ayarlamayan kişi. Evet, bir şey çıkmıyor. Başka bir Nerede acaba? Bir yere geliyordu. En son buradaydı. Yok, ben çıkmam artık. Burada durduk. Of. Ya Bodrum ne yapıyor ya? Belki de üst katadır. Bodrum'da ne yapıyor dedik, hemen geldi. Duyuyor musun lan sen bizi? Ay ya. Bir şey unuttuk. Neyse. Buraya bir daha geldiğimizde alırız. İnterneti açlıyor manyak ya. Bütün korku oyunlarını çekiyoruz.